AUZEF'e dört adımda kayıt yolu. AUZEF İstanbul edu nokta tr adresindeki öğrenci girişi tıklanarak öğrenci otomasyon sisteminden ön kayıt yapılır. Cep telefonunuza S M S olarak gelen referans numarası kullanılarak Halkbank şubelerine veya A T M'lerine materyal ücretleri yatırılır. Lise diplomasının aslı gibidir onaylı fotokopisi. Başarı belgesi mezuniyet belgesi yerine kullanılamaz. Aslı gibidir, Milli Eğitim Bakanlığı resmi okul müdürlükleri tarafından yapılabilmektedir. Noter onaylı olması zorunlu değildir. Nüfus cüzdan fotokopisi, erkek adaylar için askerlik durum belgesi, dört adet vesikalık fotoğraf, banka dekontu veya A T M çıktısı. İstenilen evrakları kapalı bir zarf içerisine koyarak anlaşmalı kargo olan P T T kargo ile İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi, Bozdoğan Kemeri Caddesi, numara bir, Vezneciler, Fatih İstanbul adresine indirimli olarak gönderebilirsiniz. Tebrikler, AUZEF'lisiniz. Yukarıdaki adımları eksiksiz tamamladıysanız, kesin kaydınız en kısa sürede gerçekleştirilecek ve kayıt bilgisi tarafınıza S M S yoluyla bildirilecektir.